Merhabalar, ben Atak Bisiklet'ten Sinan. Bugün Knog markasının yedi yıl önce satın alınan Blinder R yetmiş modelini inceleyeceğiz. Kullanıcının yedi yıl önce aldığı bu ürün artık ömrünü tamamlamış. Işık gücü ve bataryası tam performans çalışan bu ürün maalesef lastik kısmından kopmuş. Ama hala yıllara meydan okuyor. yedi yıldır kullanılan bu ürün neredeyse ilk günkü gibi. Knog markasının efsane su geçirmezlik özelliği hala etkisini koruyor. Ülkemize yeni gelen serilerinde I P altmış yedi su geçirmezlik sertifikası bulunuyor. I P altmış yedi nedir? I P altmış yedi sertifikası toza ve otuz dakikadan kısa süreli suya daldırmalara karşı koruma sağlayan bir sertifikadır. Videomuzda ürün ortalama on dakika suyun içerisinde bekledi. yedi yıl boyunca ne kadar suya maruz kaldığını tam olarak bilmiyoruz. Knog ailesinin tüm ürünlerini atak bisiklet nokta com'dan inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.